Yıllardır size özel dedektifliği anlatıyorum arkadaşlar. Başınıza gelen e, kötü durumlarda nasıl davranmanız gerektiğini anlatıyorum. Ama sosyal medyada gezerken bir baktım her önüne gelen özel dedektif olmuş. Eline telefonu alan, direksiyona binen onu bunu takip ediyoruz diye story paylaşır olmuş. Ve onlarca yüzlerce mesaj alıyorlar. E, tabii bunlar da bize dönüyor, diyor ki abi biz bunu şakayla başlattık ama ciddi ciddi iş geliyor. Galiba biz bu işi yapacağız. Sonra beni e, bazı danışanlarım arıyor. Diyor ki falanca şahsa para verdik, bizi çarptı, dolandırdı. Ben size bugün kuru fasulye tarifi vereyim arkadaşlar. Birlikte gelin bir kuru fasulye yapalım. Şöyle pastırmalı. Tamam mı? Biz insanları bir bayrak altında toplayıp özel dedektif yap- yapmaya çalıştık. Hani bir kalite otursun diye. Anlamadı bazı eşekler. En azından bir kuru fasulye tarifi vereyim de işe yarasın. Başlayalım mı? Akşamdan ıslatmış olduğum <laughs> fasulyeleri e, dinlenmeye bırakmıştım. Şimdi bunları alacağız. Tencerede haşlayacağız. Haşladıktan sonra da e, ön haşlama bu. Üzerinden köpüğünü alacağız ve dinlenmeye bırakacağız. Ondan sonra işte bir boy soğanı küp küp, en iyisi yapayım, öyle izleyin. Ben özel dedektif Burçin Doğan. Sizi dedektif yapayım dedim. Olmadınız. En azından kuru fasulye pişireyim de birilerinin işine yarasın. Bay bay.